Mehmet Bey, öncelikle yürekten tebrik ediyorum. Çok güzel bir ödül elinizde tutuyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
Başarı ve kariyer ödüllerinde yılın en iyileri ödüllendi.
Teşekkür ediyorum.
Sizin firmanızda yılın en iyilerinden biri oldu. Öncelikle duygularınızı almak istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Bu ödülü bana layık gören herkes için çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü aslında ben beni seven, yurt dışında olsun, Türkiye'de olsun, bütün takipçilerime armağan ediyorum. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Allah hepimizin yolunu bahtını açık etsin.
Luna Medya ve Ratel Medya bu özel geceyi hummalı bir çalışma yaptı.
Evet.
İçeride sesleri duyuyorum. Çok eğlenceli bir dakikalar var.
Evet.
Tabii çılgın dondurma bir fenomen. Bu ödülde <laughs> evet, bu ödül de umarım Ratel Medya ve Luna Medya firmanıza uğur getirir.
Kalplerin fenomeni. Evet.
2023 yılını evet.
Teşekkür ediyorum. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Bunu bana layık gördükleri için.
Şöyle devam etmek istiyorum. 2023 hedefleriniz neler?
2023 hedefimiz komple dünyaya açılma. Yani inşallah işte bugün Dubai'ye uçuyorum. Uçağım var. Dubai'de yeni bir yer açacağız. Özbekistan, Kazakistan, Katar. Bayağı yoğun bir çalışmalar var. İnşallah Allah yolumuzu bahtımızı açık eder inşallah.
Yürekten tebrik ediyoruz. Çok tebrikler tekrar.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.